M Y S, Mikrotik ürünleri için üretilmiş üstün yetenekli Hotspot kullanıcı yönetim yazılımıdır. M Y S içerisinde sol menüde kullanıcı hesapları, profiller, kullanıcı grupları ve hakkında, sistem sekmesinde ise sistem kullanıcıları, veri tabanı yedekleme, lokasyon listesi, kota tanımları, Mikrotik listesi, loglama ile ilgili elli altı ile bir bölümü, işlem logları, web proxy logları, web proxy analiz logları, Mikrotik işlem kuyruğu, Mikrotik komut, S M S işlem logları, mail işlem logları, ayarlar ve sunucu ayarları sekmesi bulunmaktadır. Öncelikle kullanıcı hesapları kısmında burada kullanıcıların görüntülenebildiği, düzenlenebildiği, eklenebildiği ya da çıkarılabildiği bir alandır. Tümü sekmesinden mevcut yazılım içerisinde bulunan kullanıcı hesaplarını görebilirsiniz. Entegre kısmından herhangi bir entegrasyon varsa o anki entegrasyondan gelen kullanıcıları görebilirsiniz. M Y S içerisinde açılmış ancak Mikrotik'e gönderilmemiş, beklemekte olan kullanıcıları görebilirsiniz. Kullanıcı hesaplarına herhangi bir gün planı uygulandıysa burada da gün planlı kullanıcıları görebilirsiniz. M Y S içerisinde pasife alınmış kullanıcı hesaplarını pasif sekmesinde görebilirsiniz. Aktif hesapların hepsini aktif sekmesinde ve o an router board'umuzda hotspot tarafında bağlı olan kullanıcılara bağlı sekmesinde görebilirsiniz. Profiller kısmı mevcut hotspot yönetiminde kullandığınız profilleri oluşturmak için kullanacağınız bölümdür. Kullanıcı grupları ise mevcut kullanıcılarınızı gruplama yapabileceğiniz alandır. Örneğin T C kimlikten gelen kullanıcıları bir grup altına alarak bununla ilgili çeşitli aksiyonlar yapabilirsiniz. Ya da mevcut database'inizden gelen kullanıcıları database grubuna alarak gruplama yöntemiyle farklı aksiyonlar alabilirsiniz. Aynı şeyi S M S ya da herhangi bir oluşturduğunuz grup içinde yapabilirsiniz. Hakkında kısmı M Y S ile ilgili yapmış olduğumuz bilgilendirme metninin bulunduğu alandır. Sol menüde sistem sekmesinde sistem kullanıcıları mevcut M Y S açılışında yetkilendirme ya da giriş izni vereceğiniz kullanıcıları belirlemek için kullanabilirsiniz. Burada bulunan işletmenizde birden fazla kişinin M Y S'yi kullanması gerekli olduğu durumlarda yönetici ya da sınırlı kullanıcıları oluşturarak M Y S'yi kullanan kişilerin izinlerini ve yetkilerini sınırlayabilirsiniz.
Veri tabanı yedekleme kısmında da mevcut M Y S'nin o anki çalıştığı bütün bilgileri içeren veri tabanını yedekleme için kullanabilirsiniz. Lokasyon listesi birden fazla şubesi olan merkezi yapılarda kullanmak için mevcut şubelerinizi listeleyeceğiniz alan olarak kullanabilirsiniz. Kota tanımları herhangi bir kullanıcı profiline tanımlayacağınız bir kota belirleme menüsüdür. Mikrotik listesi ise M Y S içerisinde birden fazla mikrotiği yönetmek için tanımlama yaptığınız alandır. Log elli altı elli bir kısmı mevcut loglarınızı analiz etmek için kullanacağınız menüdür. İşlem logları M Y S'nin Mikrotik Router O ile arasındaki veri iletişiminde gerçekleşen bütün log kayıtlarını içermektedir. Örneğin kullanıcı hesabının açılması, kullanıcı profilinin değiştirilmesi, herhangi bir kullanıcının silinmesi, herhangi bir profilin yeniden düzenlenmesi gibi birçok işlemin kayıt altına alındığı yerdir. Web proxy logları ve web proxy analizi, eğer router board'unuza proxy açık ise oradan gelecek olan proxy loglarını burada analiz edebilirsiniz. Mikrotik işlem kuyruğu ise M Y S üzerinde Mikrotik tarafına gönderilmiş olan komutların sırası ve listesi yer almaktadır. S M S işlemleri, eğer ki S M S lisansı alarak S M S aktivasyonunu yaptıysanız Mikrotik içerisindeki S M S işlem loglarından S M S ile ilgili bütün aksiyonların kayıt altına alındığı alandır. Mail işlem logları ise mail doğrulama ile ilgili bütün aksiyonların loglandığı alandır. Ayarlar kısmında Mikrotik M Y S Hotspot yönetim yazılımımızın aslında genel bütün ayarlarının yapıldığı kısımlardan biridir. Örneğin M Y S yazılımının hangi ara ile Mikrotik ile görüşeceği ve kullanıcı bilgilerini, o anki hotspot'taki kullanıcıların durumlarını ya da kullanıcı istatistiklerini güncelleyeceği süreyi belirtir. Yani burada iki dakika ifadesi her iki dakikada bir M Y S yazılımı Mikrotik içerisindeki bütün kullanıcının istatistiksel bilgilerini alarak ve kullanıcının durumlarını değiştirerek, e, haberleştiği süreyi belirtir.
Eğer burada eşitleme log silme, S M S log silme gibi parametreleri düzenlerseniz bu düzenlediğiniz alandaki belirttiğiniz süre boyunca Mikrotik içerisindeki işlem logları, eşitleme logları ya da diğer logların, e, silinmesi söz konusu olacaktır. Yani buraya iki gün dediğinizde eşitleme logları iki günde bir temizlenecektir. Loglama yapılmasın dediğinizde M S açılışta herhangi bir log tutmayacaktır. Burada T C kimlik no doğrulama, S M S doğrulama, mail doğrulama için aktivasyonlarınızı, aktivasyon keylerinizi girebileceğiniz alanlarınızı görebilirsiniz. Mikrotik lisans bilgileri ise M S yazılımıyla yirmi beş adet Mikrotik'i kolaylıkla yönetebileceğiniz alandır. Tabii ki kullanacağınız Mikrotik sayısına göre lisanslama söz konusudur. Entegrasyon parametreleri kısmında mevcut M S yazılımını herhangi bir database ile, bu bir S Q L Server olabilir, bir X M L olabilir, bir T X olabilir veya T X entegrasyon olabilir, herhangi bir D A T dosyası olabilir veya çeşitli serbest X M L formundaki herhangi bir veriden, e, bilgi alınabilir. Entegrasyon paketi için lisans kodunu gireceğiniz alan da bu bölümdedir. Entegrasyonla ilgili herhangi bir süreçte S Q L ya da M S S Q L ya da T X entegrasyon ya da data, D A T entegrasyonla ilgili çalışmaları hepsini burada yapmaktayız. Örneğin D A T entegrasyon seçildiğinde entegrasyon dosyasının yolu burada belirtilmektedir. Mevcut database entegrasyonundan gelen kullanıcıların hangi mikrotiğe, hangi profile ile yazılacağı ve mevcut database'den gelen kullanıcı bilgilerinin ne kadar süreyle aktif olacağı, yani database içerisinden gelen kullanıcının, e, kaç günlük hesaba sahip olabileceği ya da indirme kotasının olup olmayacağı ya da herhangi bir gruplama tanımının olup olmayacağını buradan belirleyebilirsiniz. Ayrıca S M S ayarları bu sekme altında bulunmaktadır. Mail ayarlarını da buradan yapabilirsiniz. Mevcut mail entegrasyonu ile ilgili yapılacak olan işlemlerde mutlaka mail sunucu, S M T P adresi, kullanıcı adı, şifresi, kullandığı S M T P portu girilmek zorundadır.
M Y S Hotspot Yönetim Yazılımı merkezi bir noktada kurulu olarak birden fazla şubesi olan birimler için kullanılabilir. Veya mevcut bir lokasyonda tek bir Mikrotik Router Board için hotspot kullanıcı yönetimi olabilir. Her koşulda M Y S birçok üstün özelliğiyle birlikte sizlere kullanım kolaylığı sağlar. Örneğin mevcut bir otelde database entegrasyonu yapılarak kullanıldığında check-in yapılan bir müşterinin S Q L ya da D A T üzerinden gelen bilgisinde eğer mevcut kullanıcı bilgisi T C kimlik no içeriyorsa kullanıcı adı T C kimlik no, eğer mevcut bilgisi pasaport numarası içeriyorsa kullanıcı adı pasaport numarası olacak şekilde hesabı iki dakika içerisinde açılır. Checkout olduğunda da iki dakika sonra hesabı kapanır. Eğer ki açık alan Wi-Fi hotspot uygulamalarında kullanılacak ise veya kafe, restoran, seminer, toplantı salonları gibi alanlarda herhangi bir database'in bulunmadığı yerlerde kullanılacak ise T C kimlik no doğrulama veya S M S doğrulama ile kullanıcılar kendi hesaplarını kullanıcı adı ve şifrelerini oluşturarak kullanabilirler. Kullanıcı adı ve şifreyi nüfus müdürlüğü üzerindeki database'den T C kimlik no doğrulama metodu ile doğrulama yaparak oluşturabilirler veya mevcut operatörleri üzerinden S M S otantikasyonu yaparak da oluşturabilirler. Mikrotik kurulu olduğu, Mikrotik'in kurulu olduğu yerdeki herhangi bir bilgisayar üzerinde M Y S Hotspot yönetim yazılımı çalışabilir veya herhangi bir database, herhangi bir data center'da M Y S Hotspot yönetim yazılımı kurulu olabilir. Her koşulda M Y S'nin Mikrotik'e ulaştığı her noktada M Y S, Mikrotik üzerindeki hotspot'ta bulunan kullanıcıları yönetmek için üstün özellikleriyle size hizmet sunacaktır.